Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
O gün geldi arkadaşlar.
Beklediğiniz an geldi. Yoğun bir mesai gününün sonunda kargocu kapıyı üç kere çaldı ve karşımıza bu kutu çıktı. Kutunun üzerinde, işi uzatmak için sadece bunu söylüyorum. Çünkü hazın geciktirilmesi ilkesi sebebiyle şimdi nihayet beklediğimiz kutu geldiği zaman böyle durup bir anda bakmak lazım hocam.
Bence de Ali, üzerindeki etiketleri okumak lazım, yani kutuyu bir içselleştirmek lazım.
Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. Şu an bir yasak var. Yani istesek de şu an inceleyip yayınlayamıyoruz arkadaşlar. Üzerinde Box Certificate, Box Master yazısı var. Ezilmeye karşı, darbeye karşı kutu bile sertifikalı. Kutusu sertifikalı bir şekilde elimize ne ulaştı? Hepiniz tahmin ediyorsunuz ve yorumlarda ilk otuz saniye içerisinde neler yazıldığını ben de tahmin edebiliyorum.
Evet Ali, alt taraf tabii ki dolacak yine chat. Ee, güzel yorumları bekliyorum arkadaşlar. Kutuma gidelim istiyorum Ali.
Kutuda bakalım ne var? Şanslı hissediyor muyuz? Ne çıkacak? Hep beraber görelim. Buyur Recep.
Lütfen, lütfen. O şeref size ait Ali Bey.
Dış kutuyu ben açıyorum o zaman. İç kutuyu da siz açarsınız efendim. Kesiyoruz. Doğru yerden mi kesiyorum? Bir de içindekini kesmeyelim şimdi. Kesilmez. Bir şey olmaz. Yeşil köpüklerden zaten anlayabiliyorsunuz. Yeşil bir şeyler var içerisinde. Dolar değil. Şekil köpüğü çıkartıyorum. Şekil. Buraya koyuyorum. Altta köpük yeşilliymiş bu arada. Bunu da atalım.
O zaman şöyle yapalım Ali.
Yapalım. Yani beklenen an, kutudan çıkışı birazdan
Çıkmıyor kutudan.
çıkmıyor. Bir türlü çıkamıyor. Kutunun arkasını görüyoruz. Kutunun önünü de görelim. Ve neyi kutudan çıkartacağımızı şu an izleyiciler görüyor Recep.
<laughs> R T X üç bin seksen.
Evet, Nvidia GeForce R T X üç bin seksen ekran kartı kocaman bir kutuyla karşımızda. iki binlerin kutuları, binlerin kutuları arkamızda. Onlardan daha kalın bir kutu Recep. Daha farklı bir kutu tasarımı var. Ve üzerinde Nvidia GeForce R T X üç bin seksen yazısı dışında arka kısımda ne var? Arka kısımda olanları da size söylüyorum. Sistem özellikleri yazıyor. P C I Express bir yuva gerekiyor diyor. iki yüz seksen beş milimetreye, yüz on iki milimetreye iki slotluk bir kart takacak yere sahip olmalı diyor. yedi yüz elli wattlık bir güç kaynağına ihtiyaç var diyor. iki tane P C I Express sekiz pine ihtiyaç var diyor. Microsoft Windows on altmış dört bit iki bin dört build'ını diyor özellikle diyor tavsiye ediyoruz diyor. Linux altmış dört bit kullanmanız gerekiyor diyor. iki gigabayt en az diskinizde yer olması lazım sürücüyü kurmak için diyor. Ama demediği bir şey var. Flight Simulator gibi oyunlar için <laughs> yüzlerce gigabaytlık daha fazla yere ihtiyacınız var. Bir de altta bir not düşmüşler. Daha düşük bir güçte aslında çalıştırabilir ama güç kaynağınızın çalıştıracağının bir garantisi olmaz. O yüzden yedi yüz elli tavsiye ettik diyorlar. Hızlı başlangıç kılavuzu, Power Dongle, özel bir çift kablo çıkacak içinden. Bir de üç bin seksen çıkacak. Bantlar burada Recep.
O zaman çıksın Ali.
Buyur.
Bu zevk de sana ait. İlk defa ilk gelen üç bin sekseni kutusundan çıkartıyoruz.
Şöyle.
Bunu niceleri takip edecek. Özel soğutmalar takip edecek. Şimdi Nvidia'nın Founders Edition eskiden dediğimiz kartının modelini göreceğiz. Haleluya.
Çıkamıyor.
Çıkamıyor.
<laughs> Şurayı tam kesememiş olabilirim Ali, bakalım.
Ne yapalım?
Çıkartamadı.
İkinci deneme.
Evet.
Düştü resmen. Ve üç bin seksen karşınızda. R T X üç bin seksenin bütün görüntüleri sızmıştı. Ya Recep. Bunu bir...
Evet, tasarım gerçekten güzel. Ali, ellerim o kadar terledi ki artık.
Benim de, benim de masanın üzerinde yani başka bir üründe bu kadar çok heyecanlanmak çok zor.
<laughs> Yani.
Bu yılın en heyecanlı ürünlerinden bir tanesi. Bir tarafta bir fan, diğer tarafta bir fan var. Üzerinde güzel yumuşak kauçuk bir koruma var. P C Express yuvasında arkada fanları çıkışı görüyoruz. Bu Nvidia'nın yaptığı en ilginç soğutma oldu bugüne kadar.
Evet, soğutma konusunda Nvidia çok farklı bir tasarıma gitti. Alttan havayı alıyor ve buradaki hava buraya gitmiyor bu arada. Doğrudan yine kasa içerisindeki egzozdan dışarı çıkacak şekilde tasarlanmış. Buradaki fan ise havayı arkadan dışarı verecek şekilde tasarlanmış.
Bir elinde tart bence Recep. Bu kartı bir elde tartmak lazım.
Evet.
Ağır.
Epey ağır olmuş. Nvidia gerçekten elinde ne kadar alüminyum varsa, ne kadar soğutma varsa, ne kadar V R M varsa <laughs> hepsini kullanmış arkadaşlar.
Hepsini <laughs> kullanmış. Burada da akı kapasitörünü görüyoruz. Değil, akı kapasitörü değil. Bu pinleri özel olarak bağlamak için bir adaptör. Bunun ucuna bakıyorum Recep. İki tane sekiz pin var. Nereye takacağız şimdi bunları?
Şuraya takacağız Ali.
Buraya takacağız. He, şimdi kartın üzerinde burada daha önce tabii sızan görüntülerde tanıtımda falan gördük ama o öyle değil. Şimdi kartı gerçekten fiziksel olarak dokunup bu güç bağlantısını gördüğünüz zaman anlıyorsunuz. Bu adaptörü böyle takacağız. İki pini de buraya takacağız. Y şeklinde bir kablo yapmışlar. Daha kompakt olmuş, metal hissiyatı, rengi, görünümü, estetiği gerçekten çok güzel olmuş. Kullanıcı kılavuzları var. Kullanıcı kılavuzlarına ihtiyacımız yok. Zaten bilmemiz gerekenleri biliyoruz. Ve aslında daha fazlasını paylaşacak bilgimiz de var. Aracımız da var. Fakat bir yasağa imza attığımız için inceleme tarihinde sizlerle paylaşacağız. Yayın tarihini peki izleyiciler merak edecek. Şimdi bu kartı ne zaman inceleyecek Technopat Recep?
Ali, makalede bulabilirler o bilgiyi.
Aşağıda hemen bir bağlantı var. Oraya yayın tarihinde gireceğiz. Neye bakarak gireceğiz? Resmi yayınlayabileceğimiz tarihe bakacağız. Büyük olasılıkla dünyadaki en büyük teknoloji yayınlarını, en çok ekran kartı ile ilgilenenleri aynı tarihte yayınlarken göreceksiniz. Umarım aksilik olmaz. Herkes zamanında inceleyebilir, yayınlayabilir. Ortalık çok şenlenecek Recep. Çok güzel testler çıkacak gerçekten.
Evet, mümkünse iki bin seksen Ti ile de karşılaştıracağız. Bu sayede geçmişten günümüze ne olmuş daha net bir şekilde görme şansı elde edeceğiz.
Tabii ki bu tek incelememiz Founders Edition olmayacak. Şimdi partner sürümleri gelecek. Karşılaştırmayı partner sürümlerde yapmak biraz daha mantıklı olabilir. Elimizdeki Founders Edition'lara partner sürümlere bir bakalım. Karar verelim. Ondan sonra izleyicilerle paylaşalım. Ama geçmişten bugüne performansı eninde sonunda paylaşacağız. Tablolarda, Technopat Sosyal'de bunun zaten çok muhabbeti yapılacak. Kaç F P S veriyordu, kaç F P S veriyor hepsini göreceksiniz.
Evet, o zaman incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.